Yantaka, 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 yantaka,
Kaan'ı doğanın güzelliklerine getirdim.
yantaka, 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 yantaka,
Kaan gördün mü ne kadar büyükler.
yantaka, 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 yantaka.
Tanışmak ister misin onlarla? Bak. Bak buraya taş koymuşlar bak. Oynamak ister misin? Kaan kömüşlerin yanına gidelim mi?
Evet. Bir yantaka gider misin anne?
Hadi gel gidelim. Gel. Bizi kovala.
Bir yantaka, bir yantaka, bir yantaka.
Kaan bizi kovalamasın, bak nasıl bakıyor. <laughs>
Bir yantaka. Ha? Hayır, bir yantaka oraya git.
Kaan kovalarsa bizi sen kurtarır mısın beni?
Koyamam.
Kurtaramaz mısın?
Hı hı.
Neden?
O da beni kovalıyor.
Seni mi kovalar?
Hı.
Ama sen büyüksün. Anneleri korursun. Anneyi. Sen anneyi koruyamaz mısın?
Buyurun.
Korur musun?
Gel. Hadi gelsene.
Ama kovalarsa kaçmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi gel. Ama bunlar zaten yakalayamıyor ki. Bunlar sadece anneyi sever. Anne gel hadi gel. Koşarsa ben seni kurtarabilirim. Gel hadi. Ne? Bir yan taka, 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 bir yan taka.
Kaan çok değişik derileri var. Gördün mü?
Taka, bir yan taka, bir yan taka. Yan taka, bir yan taka.
Sen hiç bunları gördün mü daha önce Kaan?
Bir yan taka, bir yan taka.
Bence çok fazla yaklaşmayalım.
Bir yan taka, bir yan taka, bir yan taka, bir yan taka.
Sen bunları gördün mü hiç Kaan daha önce?
Tamam yeter.
Kaan sorularımın hiçbirine cevap vermiyorsun.
Bir yan taka git. Şu ben taş getirip geliyorum, sen burada dur tamam.
Nerede kaldı ki taşlar?
Şurada.
Bulabilecek misin?
Hı hı.
Beni kovalarlarsa ne yapacağım burada tek başıma? Bak bakıyor, gördün mü nasıl bakıyor bize bak. Merhaba. Merhaba.
Onlara ben bakıyorum.
<laughs> Kaan merhaba yap.
Anne git git. Gelme. Ben onlara bakıyorum.
Tamam hadi çabuk al gel taşını.
Gördün mü?
Gelmiyor, hadi sen taşını al gel.
Taşların nerede olduğunu unuttu. Kaan, taşlar burada. Aşağı doğru gel anneciğim. Aşağıya doğru gel. Bak ben görüyorum, aşağıya doğru gel, göreceksin.
Anne gel şimdi. Gel gel buradan bakacağız. Anne gel. Gel.
Ama kömüşler gitmemi istemiyor. Burada kal diyor. Evet.
İsmail.
Kaan gelecek misin?
Zeynep yolumuz uzun, hadi akşam oldu.
Hadi gideceğiz, gel mölcüklere el salla. Vedalaş onlarla hadi.
Hayır diyorum.
Koş koş koş. Kucak yapalım anneciğim. Oh. Oh.
Sen oraya kadar gitmiştin ya.
Hı hı.
Hadi git.
Gidelim mi? Yaklaşalım mı?
Yaklaş. Yaklaş. Çok yaklaş. Ben varım yanında. Seni kurtarabilirim. Onlar bir şey yapmıyor ki.
Hı hı.
Onlar onlar memek yiyor. Taş şeyi yiyor sadece.
Onlar taş yemiyor aşkım, ot yiyorlar.
Ot yiyor taş.
Hı hı.
O.
Taş yiyemez onlar.
Ama
Bak Kaan, o sana çok bakıyor. Gördün mü? O bize çok baktı Kaan. Neden acaba? Sürekli bize bakıyor o. Biz gi- Hı hı.
bakıyor hemen yiyor.
Kaan şimdi biz gidiyoruz de onlarla vedalaş. Bay bay yap hadi. Hoşça kal. Tekrar gelmek üzere de. Görüşmek üzere de.
Hayır.
Bir taka bakmak istiyorum. Şöyle.
Tamam.
Bir tane. Bir taka, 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 bir taka.
Kaan gülümse.
Tamam. Hadi gel. Hadi gel. Bak gel diyor.
Tamam hadi yürü.
Bir taka, bir taka, gel, gel, gel.
Bak bizimki gene bakıyor bize. Bak Kaan, bak bizimki bakıyor. Onu yakalayacağım bak şimdi. Çok değişik bir bakışı var.
Aa, bu ne?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Kaan, onlar seni sevmişler. Bak zarar vermiyor sana. Köyde küçükken vardı bunlardan. Kaan bizi kovalıyorlardı. Bak bunlar hiçbir şey yapmıyor. Ama bir tanesi ölüyor ki. Dur gene kaçırdım bakışları. Hı, burada. Hadi gidiyoruz anneciğim.
Hayır, böyle vardı.